Merhaba arkadaşlar. Haziran dönemi sorumluluk sınavı, İnkılap Tarihi dersi. Sorumluluk sınavı örneğini çözeceğiz birlikte. Ee, sene sonunda bütün inkılap tarihi konularını kapsayacak şekilde sınav yapılır sorumluluk sınavı olarak. Bütün ünitelerden e, genellikle birer soru veya birer ikişer soru sorulmaya çalışılır ve kısa cevaplı sorular olur bunlar. Bütün üniteler sene başından farklı olarak bütün üniteleri kapsar. Ee, bu sınav örneğinde de bütün ünitelerin önemli kısımları, genellikle soru olarak sorulan önemli kısımlarını almaya çalıştık. Ee, İnkılap tarihi dedik, sınıf belirtmedik. Çünkü inkılap tarihi farklı sınıf seviyelerinde görülebilen bir ders. sekizinci sınıftan başlayarak sekizinci sınıf, bazı e, okul türlerinde onuncu sınıfta, bazı okul türlerinde on birinci sınıfta ve genel liselerde de on ikinci sınıfta inkılap tarihi dersi okutuluyor. Bu yüzden sınıf belirtmeden e, sınav örneğimizi yazdık. Şimdi çözelim birlikte. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi hangi genelgede belirtilmiştir, bildirilmiştir? Kurtuluş Savaşı yani bin dokuz yüz on dokuzda başlayıp bin dokuz yüz yirmi ikide sona eren savaşlar toplamı, tabii bunun içinde hazırlık süreci de dahil olmak üzere bütün o sürece Kurtuluş Savaşı diyoruz. Yani Birinci Dünya Savaşı sonrasında Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması sonrasında Anadolu'nun işgal edilmesi ve o işgale karşı başlayan direniş, bütün o direnişin toplamına Kurtuluş Savaşı diyoruz. Bu da e, bu Kurtuluş Savaşı'nın son savaşı e, otuz Ağustos e, Başkomutanlık Meydan Zaferi ile ve devamındaki işte e, Yunan ordusunun Anadolu'dan temizlenmesiyle son buldu. Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Böylece Kurtuluş Savaşı'nın silahlı kısmı sona ermiş oldu. Bu mücadele döneminde, hazırlık sürecindeki en önemli belge Amasya Genelgesi'de, başlangıç dönemindeki Amasya Genelgesi'nde, çünkü Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtilmiştir. Yani Kurtuluş Savaşı nasıl yürütülecek, ne amaçla Kurtuluş Savaşı verilecek ve nasıl olacak? Bu savaş ne şekilde verilecek? Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi belirtilmiştir. İkinci soruya bakalım. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri, tam adı bu. Hangi kongrede birleştirilmiştir? Sivas Kongresi. Sivas Kongresi'nde bu cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri adıyla bir çatı altında toplandı ve başkanlığına da Mustafa Kemal seçildi. Daha sonra bu cemiyet e, Halk Fırkası adını aldı. Halk Fırkası da daha sonra C H P adını aldı. Cumhuriyet Halk Partisi adını aldı. Üçüncü soruya bakalım. Lozan Barış Antlaşması'nda görüşülen Musul meselesi hangi ülkeyle aramızda sorun çıkmasına neden olmuştur? İngiltere ile Türkiye arasında Musul meselesi sorun haline geldi. Sorun çıkmasına sebep oldu. Neden Irak değil? Bugün Musul e, Irak'ın bir kenti. Neden Irak değil de İngiltere? Çünkü o dönemlerde Irak bir İngiltere sömürgesiydi. Bu yüzden Musul'la ilgili konular da Irak'la değil İngiltere ile görüşülüyordu. Atatürk ilkelerinin isimlerini yazınız demiş dördüncü soru. Yazalım. Atatürk ilkeleri. Bir. Cumhuriyetçilik. Ne demek cumhuriyetçilik? Halkın kendi kendisini yönettiği, seçimler yoluyla kendi yöneticilerini seçtiği yönetim biçimine cumhuriyet deniyor. Atatürk'ün ilkelerinden bir tanesidir. Milliyetçilik, yani kendi milletinin büyümesini, ilerlemesini, kalkınmasını öncelemek, önem vermek buna anlamında bir ilkedir. Milliyetçilik ilkesi. Halkçılık, halkın faydasına olacak işler yapmak, politikalar izlemek halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olması anlamına gelen ilkedir. Laiklik. Devletçilik bir ekonomi ilkesidir. Devletçilik zorunlu bir ilkedir. Halk yerine, halk için, halk yararına devletin yatırım yapması anlamına gelen ilke ve inkılapçılık. İnkılapçılık bütün ilkeleri kapsayan, sürekli yenilenmeyi, çağın ihtiyaçlarını e, karşılayacak olan düzenlemeler yapmayı içeren ilkedir. Diğer soruya bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerini yazınız. Birinci Dünya Savaşı'nın iki genel nedeni ve birçok özel sebebi var. Fransız İhtilali bu genel sebeplerin birincisidir. Fransız İhtilali, Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik düşünceleri birinci genel nedendir. İkincisi sanayi devrimi. Sanayi devrimi yani endüstri inkılabı veyahut da sanayi devrimi sonucunda ham madde ve pazar ihtiyacının artması, bunun da sömürgeciliğe sebep olması, bunun da devletler arasındaki rekabeti arttırması, bunun da gruplaşmalara sebep olması ve bunun sonucunda Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması. İki genel sebeptir Birinci Dünya Savaşı'nın. Cevap olarak Fransız İhtilali ve sanayi devrimi yazılması yeterlidir. Altıncı soru. Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizdeki ölümü üzerine kim Cumhurbaşkanı seçildi? İsmet İnönü Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı seçildi Atatürk'ün ölümü sonrasında.
Yedinci soru. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan gelişme bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Almanya'nın ya da o dönemki Hitler Almanya'sının, Almanya'nın bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Polonya'yı işgali ile İkinci Dünya Savaşı başladı. Sekizinci soruya bakalım. Türkiye'de ilk çok partili hayata geçiş, ilk çok partili seçim hangi siyasi partinin kurulmasıyla mümkün olmuştur? bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Demokrat Parti kuruldu. Demokrat Parti C H P dışında Türkiye'de çok partili e, seçim yapılmasını ve bu seçime girerek çok partili hayata geçilmesini sağlayan parti oldu. bin dokuz yüz kırk altıda ilk çok partili seçim oldu. dokuz, dokuzuncu soru. Türkiye'de yönetim şekli hangi gelişmeyle belirlenmiştir? Türkiye'nin yönetim şekli bin dokuz yüz yirmi üçe kadar belirsizdir. Meclis hükümeti sistemi denilen bir sistem ile yönetiliyordu Türkiye ama bu bir rejim krizine sebep oldu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye'nin yönetim şekli yani rejimi belirlenmiş oldu. Ne demek Cumhuriyet? Cumhuriyet halkın kendi kendini yönettiği yönetim biçimine verilen isimdir. Yani Cumhuriyet'in ilanı şu anlama geliyor. Yeni kurulmuş olan Türkiye Devleti kendisine bir isim vermiş oluyor. Kendi yönetim şeklinin adını koymuş oluyor ve bunu icat etmiş olmuyor elbette. Bu yönetim şekli zaten uygulanıyordu ve yeni devlet de şunu demiş oldu. Ben halkımın seçtiği yöneticiler ile yönetileceğim demiş oldu. Son soru. Türkiye Soğuk Savaş'ta hangi blokta yer almıştır? Soğuk Savaş, İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle başlayan, bin dokuz yüz kırk beşte başlayan ve bin dokuz yüz doksan birde S S C B'nin dağılmasına kadar devam eden, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasına kadar devam eden dönemin adıdır Soğuk Savaş. Bu dönemde iki blok oluştu. Batı bloğu ve Doğu bloğu. Batı bloğunun lideri A B D, Doğu bloğunun lideri komünist olan S S C B, Sovyet Rusya idi. Türkiye Batı bloğuna yanaştı ve Batı bloğunun bir üyesi oldu. Türkiye Cumhuriyeti Soğuk Savaş'ta Batı bloğunda yer aldı.
Truman Doktrini ile Türkiye'ye para yardımı yapıldı. Daha sonra Marshall yardımı ile Türkiye'ye para yardımı yapıldı. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye NATO'ya üye oldu. Bu da resmen artık Batı bloğunun bir parçası olduğu anlamına geldi. Başarılar arkadaşlar.